Şimdi gelelim Nagehan'ın meselesine. Nagehan'ın meselesine. İzmir Fuarı'nda da söyledim bunları arkadaşlara, gelip dinleyenler. Onlar ikinci baskı olacak ama. Dün Altan abi de vardı İzmir'de. Ben Nagehan Alçı'yla CNN Türk'te Dört Bir Taraf programında tanıştım. Uzun bir zamandır tanışıyoruz demek ki. Altan abi, ben, Nazlı Hanım ve Nagehan programı yapıyorduk. O zaman Fethullah'la AKP yan yanaydı. Bile liberal sol yan yanaydı. Ve bu kadro bir aradayken bize Altan abiyle bana darbeci, postalcı, gerici, demokrasi karşıtı neler söylediler, söylemişsinizdir. Fakat bir gün geldi, ikisi birbirine girdi. Nazlı Hanım Fethullah camiasının yanında kaldı. Nagehan uyanık oldu, AKP'nin yanında kaldı. Nazlı Hanım hapse girdi. Nagehan işte bugüne kadar geldi. Bizim Nagehan'la selamımız sabahımız oldu. Hiçbir zaman çok samimi olmadık. Rasim'i de tanırım. Şunu söylemek istiyorum, onu anlayın. İşten dolayı bazen karşı karşıya geldiğiniz için insanın o anki merhabası falan başka oluyor. Yani belki samimi olmuyorsun, ailecek görüşmüyorsun falan ama netice itibariyle bir çatı altında bulunuyorsun ve büyük kavgalar ediyorsun aslında. Benim de başıma çok pis işler geldi. Ya onların yaptığı. Hem Nazlı Hanım'ın hem Nagehan'ın. Neyse. Nagehan Ekrem Bey'in otobüsüne bindiği günlerden bu tarafa şunu söylüyor, bana da söylüyor. Enver, ben daha liberal bir yerdeyim biliyorsun. AKP daha milliyetçi, daha böyle dini kullanan hale geldi. Dolayısıyla ben daha merkezdeki bir çizgideyim. Artık benim bildiğim AKP o AKP değil diyordu bana. Hatta bizim Canan'ı da defalarca arıyormuş Kaftancıoğlu'nu. Dolayısıyla yani Ekrem Bey'le hukuku var falan. Kaldı ki Nagehan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki genel başkan düzeyinde söyleşilere katıldığını falan hepimiz biliyoruz. Fakat insanların çok zor günlerinde o kadar kötü tepkiler verdi ki mesela askerlerle ilgili de söylemişti, işte askerlerin eşleri de takvimde olsun falan filan büyük tepkiler görmüştüm. Fakat benim size söyleyeceğim şey daha başka. Nagehan'a kızıyorsunuz, doğru. Ancak iki yerde mesela Nagehan'a niye kızıldığını anlamıyorum. Bir, mesela Ekrem Bey'in otobüsüne, Ekrem Bey'in turnesine Nagehan telefon açıp Ekrem Beyciğim beni al mı dedi? Hayır. Murat Ongun çağırdı. Ekrem Bey'le birlikte gitti. Bir kere bir şeye kızarken meseleye bakmak lazım. Kim bunu organize etti? Nagehan gazeteci. Netice itibariyle davet geldi gitti. Ya da gazeteci değil, davet geldi gitti. İkincisi ve bence daha ilginç olanı şu. Siz biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz? O en zor günlerde insanlar hapiste can çekişirken, bak hapiste can çekişirken, Türkiye'de her türlü rejim yıkılırken bile Nagehan, hatta Rasim ama özellikle Nagehan, sizin tanıdığınız pek çok belediye başkanıyla CHP'li, pek çok siyasetçiyle CHP'li can ciğer kuzu sarmasıydı. Yani sizin sandığınız gibi o belediye başkanları, o milletvekilleri, tabii hepsi değil ama çok önemli isimler var bunların içerisinde. Bu çok önemli isimlerle yemek yer, sohbet eder, gider, gelir bir ilişki kurmuştu çoktan. Yani halkın gördüğü gibi falan değildi durum. O zaman da değildi durum. Bana açıklamak düşmediği için Nagehan'ın ya da belediye başkanlarının ya da milletvekillerinin ya da neyse o isimlerin açıklaması gerekir. Şundan söz etmiyorum. Bakın şimdi ben de AKP'lileri arıyorum. Gazetecilik görevi çerçevesinde konuşuyorum. Nezaket oluyor bazen. Bazen olmuyor. Nezaket olsa daha iyi. Bu ayrı bir şey. Çünkü bir iş yapıyorsunuz. Kamu adına yapıyorsunuz. Ancak can ciğer kuzu sarması olmuyorsunuz. Hiçbiri beni yemeğe davet etmiyor. Hiçbiri özel bir yerde buluşmaya davet etmiyor. Ben de onları davet etmiyorum. Ancak Nagehan'ın söylediğim şey şu. Pek çoğuyla kahveli, yemekli, uzun sohbeti var. Pek çoğu olmasın hadi, bir kısmıyla. Şimdi hal böyle olunca Nagehan Alçı çıkıp desek ya siz beni şeytan yapıyorsunuz ama Ekrem Bey beni çağırdı, ben kendimi zorla davet ettirmedim bir. Bana niye kızıyorsunuz dese. Ya da ikinci bir mesele daha. Ya ben zaten sizin siyasi temsilcilerinizle şurada yemek yedim, şurada sohbet ettim, bilmem ne ettim dese. Nasıl olacak? Dolayısıyla Nagehan tabii ki rüzgarın ne yönde olduğunu biliyor. CHP Genel Merkezi ile iyi geçinmek istiyordur. Kemal Bey'e ulaşıp ulaşamadığını bilmiyorum ama CHP'nin basın bürosuyla mutlaka iyi geçiniyordur. Bir de unutmayın, bakın bir de unutmayın, Nagehan'a büyük bir zar geldi. Ali, bu söyleyeceğimi pek çok insan bilmediği için çok şaşıracak. Hazır mıyız arkadaşlar? Ali sen hazır mısın? Nagehan'a bir bomba. Herkes bilir de unutmuşlardır. Hazır. Nagehan'ı bu mesleğe sokan ve yükselmesini sağlayan kim biliyor musunuz arkadaşlar? Tuncay Özkan. Evet. Dolayısıyla Tuncay Özkan kim? CHP'nin iletişim sorumlusu. Dolayısıyla bilmiyorum şimdi araları nasıl. Yani haksızlık etmek istemem. Ama Nagehan arasını düzeltebilir. Belki de CHP'de bizden çok daha güçlü bir yeri olabilir. Seçimlerde göreceğiz. Çünkü Tuncay onu gazeteci yaptı. Tuncay onu gazeteci yaptı. Dolayısıyla Nagehan arayıp Tuncay abi, Tuncay Bey akredite olmak istiyorum derse olabilir. Bunu da bilin istiyorum. Nagehan Bir dakika, bir dakika. Bir daha dön bakayım. Bir dakika, bir dakika dön. Bir dakika, Tülin'cim karıştırdın. Asu İzim'in kızı. Birincisi o. Dolayısıyla Asucuk 2 yaşında ya da 3 yaşında. Sonra Eralp'i düzelttim. 10 yaşında sanmıyordum ben, 8 falan sanıyordum. Ama Tülin'in torunu olduğunu biliyordum. Dolayısıyla Asu'yla da tanıştım, Eralp'le de tanıştım, Tülin'le de tanıştım. Hatta Tülin 2 gün boyunca masada oldu. Dünya tatlısı bir dayanışma gerçekleştiren çok sevdiğimiz bir dostumuz. Dolayısıyla Tülin Hanımcığım kimle tanıştığımı biliyorum. Asu'nun fotoğrafını izin vermediği için göstermedik. Eralp'le de fotoğrafım var. Eralp çok güzel bir adam. Tekrar diyorum, Tülin'le tanıştığımda farkındayım. Asu İzim'in kızı. Unutmayalım, o doğru. Neyse. Şeye geldiğimizde Nagehan bana göre Ekrem Bey'le de bana göre Tuncay Bey'le de, yani bu yeni rüzgardaki isimlerle de, muhtemelen Meral Hanımlarla da bilmiyorum. Ama Davutoğlu'nu, Babacan'ı eskiden tanıyor zaten. HDP'lilerde de çok tanıdığı vardır. Diyeceğim, Nagehan önümüzdeki dönemin önemli bir gazeteci figürü olarak karşımıza çıkacak, haberiniz olsun. Yani Nagehan döndü mü? Vallahi Nagehan diyor ki, Meral Hanım'ın söylediği gibi, Meral Hanım dedi ya, masadan ben kalkmadım. Ben oturuyordum, masa ayağa kalktı diyor. Nagehan da diyor ki ben bulunduğum yerdeyim. CHP ve Millet İttifakı benim bulunduğum yere geldi diyor. Bunu da söyledi. O yüzden şunun altını çizmek isterim. Nagehan iyi havayı koklar. Nagehan gelecek dönemin önemli isimlerinden biri olacaktır. Bunu kendisine de söyledim Habertürk'e çıktığımızda. Ama Ekrem Bey onu çağırdı. Murat çağırdı. Murat Ongun çağırdı. Ekrem Bey de onu aldı götürdü. Turneye beraber çıktılar. Pek çok başka gazeteciyi almadılar. Biz zaten davet edilmiyoruz da gitmem de zaten, ama buradaki basın toplantısına bile davet etmiyorlar. Bu ayrı bir hikaye. Murat'a da yakıştıramıyorum bunu eski bir televizyoncu olarak. Ama Nagehan orada suçlu değildi. Diğer meseleye gelince Nagehan şuna bakıyor. Ben zaten yıllardır bu milletvekilleriyle, bu belediye başkanlarıyla yiyip içip sohbet ediyorum. Hukukum var. Ne oldu da şimdi böyle? Yurttaşın algısıyla fark var. Bunu bilin. Bunu niye söylüyorum? Sır olarak. Gelecek dönemde iyi olur mu? Valla Tuncay Özkan'ın öğrencisi. Nagehan'ı Tuncay yetiştirdi. Dolayısıyla Tuncay'ın yetiştirdiği bir insan olduğu için o ilişkiyi kurabilir. Tuncay da şu anda genel merkezde çok güçlü olduğu için Kemal Bey'in seçim şeylerine Nagehan'ı koyabilir yanına. Yani röportaj alabilir. Sonuçta Habertürk gücü. Yani bunları bilin. Sonra Enver bunları söylemedi demeyin. Bunu da not olarak koyalım. Ve son konumuza geleceğiz. Şimdi evet.
Şimdi asıl meseleye gelelim. Onu gösterelim Nagehan'la ilgili. Çünkü bu çok ayıp bir şey. Gösterelim. Arkadaşlar Akit denen şey ney? Bu türden işte yazılar yazan kurum. Sen ne nankörmüşsün be kadın? Nagehan Alçı'dan AK Parti'ye skandal sözler diyor. Aslında Nagehan açısından bu yaklaşım artık bu süreçten sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel yaklaşımı olacaktır. Nagehan şimdi Sırat Köprüsü'nde. Eğer Nagehan AKP'den Millet İttifakı'na, Kemal Bey'e, CHP'ye ustaca geçemezse ayvayı yer. Altı çiziyorum. Ustaca geçemezse ayvayı yer. Ama benim fikrimi soruyorsanız Nagehan ustaca geçmiştir bile. Cem Küçük de ona bir şey söylemiştim. Özellikle Nagehan'a Habertürk'te. Bakın Habertürk yine çıkartmamaya başladı beni. Olabilir. Meral Hanım'dan dolayı çıkartmadıklarını tahmin ediyorum. Olabilir. Ama şunun altını çizmek de isterim. Aklınızda bulunsun bunu. Gelecek dönemde Nagehan TRT'de program yapabilir, belgeseller çekebilir, köşe yazarlığı yapabilir, devam eder. Türkiye'de bizim gibi alın teriyle olanlara yine ekranlar kapalı olur. Muhalif ekranlar dahil. Muhalif ekranlar dahil. Bana İzmir'de diyorlar ki işte Halk TV'den ayrıldın. Ayrıldım. Cafer aldı. Liberal bir kanal yaptı. İsmail Küçükkaya'nın olduğu yerde zaten olmayı kendine yediren birisinin iki kere düşünmesi gerekir. Bakın Gökmen olmayı kendine yediremedi. Diğer orada olanlar sorsunlar İsmail Küçükkaya'nın olduğu yerde nasıl bulunuyorum? Onu koyduk. KRT Tuncay Özkan'ın, yani Tuncay'ın malı. Yakında Nagehan orada program yapar. Gülmeyin, Akif Beki yapıyor. Akif Beki yapıyor. Akif Beki Erdoğan'ın sözcüsüydü, sözcüsü. Şimdi CHP'den maaş alıyordur muhtemelen. Levent Gültekin de AKP'nin militanıydı. Şimdi en büyük karşıtı oldu. Dolayısıyla buralarda mahallede geçiş var. Sözcü TV açıldı. Orada bence çok önemli bir hamle yaptılar. Fatih Portakal'ı ana habere getirdiler. Dolayısıyla Fatih Portakal'ın ana habere gelmesi demek Ekrem Bey, Kılıçdaroğlu dahil Sözcü'yle barıştı demektir. Hayırlı olsun. Çünkü Fatih tarafsız bir gazetecidir. Muhalif ve tarafsızdır. Sözcü'nün çizgisi değişecek demektir. Sözcü'den daha ayrılmalar olabilir. Yılmaz Özdil'i sistem 7 bitirdi. Yılmaz Özdil'i sistem 7 bitirdi. Nurgül'cüm, Nisan'ı arar mısın? Telefon açıyor. Ben yayındayım. Baban gelecek de doktora götürmek için. Bu mesele de böyle. Fatih geldi. Fatih de hayırlı olsun. İyi bir şeyci, iyi bir haberci, iyi bir isim. Hepiniz ondan dolayı bakacaksınızdır. Dolayısıyla Nagehan'ın dönmesi mevzuda böyle. Televizyonlar bize kapalı. Ama bir şey itiraf edeyim. Burada sizin olmaktan memnunum. Radyo Sputnik'te olmaktan da memnunum. Bu mecra çok büyüdü. Özellikle finansman özgürlüğünü sağladıkça daha da büyüdü.